40 ila 45 meslek için onay verildi. 2002 ila 2008-2010 sonrası SGK girişi olanlara erken emeklilik müjdesi jet hızıyla geldi. Erken emeklilik, normal emeklilik yaşından önce çalışanlara emekli olma fırsatı sunan bir sistemdir. Özellikle belirli meslek grupları, çalışma koşulları, risk faktörleri ve zorluklar gibi nedenlerle erken emeklilik hakkına sahip olurlar. Türkiye'de bu mesleklerde faaliyet gösteren kişiler, belirli şartları yerine getirdiklerinde normal emeklilik yaşından önce emekli maaşı almaya başlayabilirler. Geçtiğimiz yıllarda gerçekleşen düzenlemelerle birlikte erken emeklilik hakkına sahip mesleklerin sayısı artırıldı. Önceden 18 meslekten oluşan liste, şu an 45 mesleği kapsayacak şekilde genişletildi. Bu belirli mesleklerde çalışan bireyler, önceden belirlenen tarihten önce emekli maaşı almaya başlama avantajına sahip oluyorlar. Erken emeklilik sistemi, belirli meslek gruplarının zorlu çalışma koşullarına ve risk faktörlerine bağlı olarak erken emeklilik hakkı kazanmasını amaçlar. Türkiye'de bu mesleklerde faaliyet gösteren bireyler, belirli koşulları sağladıklarında normal emeklilik yaşından önce emekli maaşı almanın avantajını yaşayabilirler. Bu sistemin amacı, özel meslek gruplarına daha iyi bir emeklilik imkanı sunarak çalışma hayatlarının sonlarına yaklaştıklarında daha iyi bir ekonomik güvence sağlamaktır. Erken emeklilik hakkına sahip bazı meslekler. 1. Demir ve çelik fabrikalarında çalışanlar, metal endüstrisindeki çalışanlar, erken emeklilik hakkından faydalanabiliyorlar. 2. Madencilik ve yeraltı işleri, maden sektöründe yer alan çalışanlar, işin riskleri göz önünde bulundurularak erken emeklilik imkanı elde edebiliyorlar. 3. Asit üretimi yapan fabrika ve atölyeler, kimyasal üretim sektöründe faaliyet gösterenler, işin tehlikelerine bağlı olarak erken emeklilik hakkına sahip olabilirler. 4. Emniyet çalışanları, emniyet teşkilatında görev alan polisler, erken emeklilik avantajı kazanabiliyorlar. 5. Basın ve gazetecilik işleri, medya sektöründe yer alan gazeteciler, belirli koşulları yerine getirdiklerinde erken emeklilikten yararlanabilirler. 6. Hemşireler, sağlık sektöründe görev yapan hemşireler, mesleklerine özgü zorluklar nedeniyle erken emeklilik imkanına sahip olabilirler. 7. Eczacılar, eczacılar da sağlık sektöründe yer aldıkları için erken emeklilik hakkından yararlanabilirler. 8. Tabipler, tıp doktorları, sağlık sektöründeki zorlu çalışma koşullarına bağlı olarak erken emeklilik avantajına sahip olabilirler. 9. İtfaiye ve yangın söndürme işleri, itfaiye personeli, riskli görevler nedeniyle erken emeklilik hakkından yararlanabilirler. 10. Kamu hizmetleri, kamu sektöründe çalışanlar arasında yer alan özel meslek grupları da erken emeklilik imkanı elde edebilirler.